Şimdi giriş yapıyor İshak Paşa Sarayı'na ait divan bölümü. İshak Paşa Sarayı'na ait divan yani mabeyn salonu önemli kişilerin ve yabancı konukların kabul edildiği, ayrıca resmi işlerin yürütüldüğü, yürütülüp karara bağlandığı yerdir. Yani divan, mabeyn salonu dikdörtgen planlı geniş bir mekan özelliği göstermektedir. Bu bölüm ikinci avlu e, taç kapısının yanındaki küçük odaya da geniş bir kemerle açılmaktadır. Divan yani mabeyn salonun güney cephesindeki pencereler e, sivri kemerlerle çerçevelenmiş olup pencere çerçevelerinde yüksek kabartma örgülü bitki motifleriyle sekizgen ve yıldız biçimde geometrik dekorasyonlar bulunmaktadır. Bu pencerenin üst kısmında da daha küçük ölçülerle yalın dikdörtgen form pencereler bulunmaktadır. İç yapısı fazla zarar görmüş olan bu bölüm batı yönünde zemin yüksekte dolap ve şerbetlikler yer almaktadır. Yine bu bölüme ait Cumbalı Oda'da da kuzey cephedeki muhteşem manzara bakan, bugün üzerine yıkılmış odanın cumbası taşı, taşıyan ahşap konsollara insan, aslan ve kartal formu verilerek sembolik bir kompozisyon yaratılmıştır. Bu figürlerden insanın sarayın banisi İshak Paşa'yı, aslanın güçlü, kuvvetli, kartalın ise en üstte yerleşerek yüceliğin ve egemenliğin sembolü olarak kullanıldığı görülmektedir.